Herkese merhabalar. Birimsoft Teknoloji kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere unifi sistemde yer alan Security Gateway cihazımız üzerinde port yönlendirme işlemlerinin nasıl yapılacağını anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, normalde controller üzerinde e, arayüzüne giriş yaptıktan sonra sol tarafta biliyorsunuz bir menümüz var. Bu menüde şurada alt tarafta settings var mevcut. Settings'e geldiğinizde routing ve firewall diye iki tane e, özelliğin bulunduğu routing and firewall şeklinde bir butonumuz yer almakta menüde. Buraya tıklıyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra port forwarding isminde yukarıda yer alan sekmelerden port forwarding seçeneğine tıklıyorsunuz. Create new for port forwarding butonuna tıklıyorsunuz. Ve sonrasında burada sizden bir isim istiyor. Buraya e, Cloud Key yazalım. Biz dışarıdan Cloud Key'imize erişebilir hale getireceğiz. Ee, sonrasında bunlar aynı kalıyor. Aşağıda portumuza seksen dört kırk üç seçeneğini seçiyoruz. Ee, port forward I P yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta üç I P adresine gitsin istiyoruz. Ve gidecek I P de yine seksen dört kırk üç olacak. Bu şekilde yaptıktan sonra Save butonuna tıkladığımızda port yönlendirmemizi, yönlendirmemizi gerçekleştirmiş oluyoruz. Sizler de kolaylıkla kameralarınız vesaire buna benzer cihazlarınız ya da erişmek istediğiniz içeride bulunan bilgisayarlarınız mevcutsa, e, bu alanda işte ismini tanımlarsınız. Hangi porttan gelmek istediğini belirtirsiniz. Dışarıdan farklı portla gelip yani içeride farklı porta ulaşabilir. Örnek veriyorum, buraya doksan yazarsınız. Aşağıdaki forward kısmına da seksen yazarsanız dışarıdan doksanla gelen kişi içerideki verilmiş olan I P adresine seksen kapısından ulaşabilir. Ve kaydet butonuna bastığınızda, e, port yönlendirme işlemini gerçekleştirmiş olursunuz. Anlatacaklarım bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve videolarımızın devamının gelmesi için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.